Baba lütfen bunu alalım.
Olmaz annem.
Ay başında alırız kızım. Babanın parası yok şimdi. Anlaştık mı?
Amına kodum uçuyor.
Ne oluyor lan? Bırakın kocamı. Siz kimsiniz? İmdat! Kimse yok mu? Siz kimsiniz?
Allah belanızı versin.
Şerefsizler! Bırakın kocamı.
Lan yine kimlere eziyorlar bunları ya?
Yok abi, bu müşahededeki abi. Bir yıldır içeride tutuyorlarmış. Babaların tekerine çomak sokmuş. Gardiyanlar yoldan çekmek için içeri almışlar garibanı. Neyse.
Okulu dışarıdan bitireceğim diyorsun ha?
Boş vaktimiz çok abi. Zaman geçsin.
Helal lan sana Azat. Ben sana yardım ederim. Sen yeter ki okuyacağım da oğlum.
Savaş.
Hop.
Avukatın geldi. Görüşmek istiyor.
İyi, sen geç kütüphaneye gelirim ben.
Tamam abi.
Siz bu saatte avukat alıyor muydunuz ya?
Vallahi senin avukatın olduğu için istisna yapmışlar. Normalde bu saatte zor.
Okula geliyor.
Buyur.
Eyvallah.